Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Abdullah Gül'ün danışmanından zehir zemberek açıklama. Türkiye'ye bağlılığını bildirerek istifa etti. Değerli izleyenler, milli görüş geleneğinin içinde uzun süre önemli görevler yapan, son olarak 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün danışmanlığını yapan Reşit Aydın, Abdullah Gül ve Ali Babacan ekibiyle yollarını ayırdı. Aydın, Abdullah Gül ve beraberindekilerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a pusu kurduğunu belirtti. 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün danışmanı Reşit Aydın, sosyal medya hesabından istifa ettiğini duyurdu. Süper Haber'in haberine göre milli görüş geleneğinin içinde gelen Refah Partisi, Fazilet Partisi ve AK Parti'de önemli görevler yapan Reşit Aydın, istifa mesajında zehir zemberek ifadeler kullandı. Abdullah Gül, Ali Babacan ekibini 15 Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı oluşturulan yeni saldırı cephesinde olmakla suçlayan Aydın, bu çirkinler ve hukuksuzlara her seferinde karşı çıktım dedi. Fakat Aydın, yeni bir gezi provokasyonu olarak gördüğünü belirttiği Boğaziçi Üniversitesi olayları ve adı geçen siyasetçilerin bu süreçteki söylemleriyle ilişkilerinin sürdürülemez hale geldiğini vurguladı. Reşit Aydın, aramızdaki görüş ayrılıkları kendilerinin önderlik ettiği yeni siyasi oluşum sürecinde arttı. Özellikle 15 Temmuz sonrası FETÖ ve işbirlikçilerinin Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik saldırılarının siyasi partiler iltisakıyla olduğunu müşahede ettim. Bu çirkinler ve hukuksuzlara da her seferinde karşı çıktım. Son olarak yeni bir gezi denemesi olarak sunulan, örgütlenen ve de ne yazık ki Abdullah Gül, Ali Babacan tarafından da desteklenen Boğaziçi Üniversitesi kalkışma eylemleri bizim açımızdan bu ilişkiyi yürütülemez ve çekilmez hale getirdiği ifadelerini kullandı. Bardağı taşıran son damlanın ise söz konusu siyasetçilerin HDP'ye destek açıklamaları olduğunun altını çizen Reşit Aydın, sözlerini şöyle tamamladı. Şartsız ve koşulsuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında emrinde olduğumu, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik her türlü saldırının ve iftiranın karşısında açıkça duracağımı bilvesile belirtiyorum. Baskılara rağmen de tweetlerimi silmedim, silmezdim, silmeyeceğim.